Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Ruby sunucusunun 31. bölümüyle karşınızdayım. İyi seyirler dilerim. Abi bizim hesabın çok kötü bir olayı var. O da biyolog. Ben biyoloğu vermeyi unuttum hep. Ork dişini bitirdim. <laughs> Sonunda bitirdim. Millet buz topunu bitiriyor. Ben ork dişini yeni bitirdim. Tabi buz topunu bitirenler kardeşim hızlandırdım hızlanmadım mı onu bilmiyorum ama. Ya bu ork dişinde olmamalıydı. En kötü bir hatırada olmalıydım. Her sunucuda yaptığım o zehirli oku da atıyorum o zaman. Bu arada aldık ödülü. Abi bundan sonra her gün biyoloğu veriyorum. Aksatırsam bir şey yapmıyorum. Aksatırım çünkü de yani her gün vermeye dikkat edeceğim. Şu sandığı da açtım. Zaman fasulye. Bundan sonra var ya bu giysi bitene kadar her gün istisnasız bak. Bir ay sonra biyolog nerede olacak? Bugün ayın 13'ü, yazalım bunu kenara. Abi bir anda Nemere'ye geldik. Böyle 500 kişi bir anda Nemere'ye geldik. Şu an sonucu da şu TS Nemere ödülü alınmamış. Üçüncüsü alınmamış. Bu da bir haftalık Vayne, Monu, yağma kartı, premium dükkan mükkan veriyor. Arkadaşlar dedi ki bir gireceğiz deneyeceğiz dediler. Gelmek ister misin dediler. Dedim seve seve. Şöyle nasıl vuracağız neler olacak falan da bilmiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Yani klasik Nemere'de hani hasarları nasıl olacak onları bilmiyorum. Şu an kaç vuruyoruz? Vuramıyoruz. Usta benim hasar niye gözükmüyor? Önemli bilgiler açık. 15K gördüm. Ha aynen 15K vuruyoruz. Tamam. Ya olay burasıydı. Olay son boss zaten de. Biz burada binebiliyor muyduk ya? Bunun jotunun da biniyorduk da. Burada binemiyormuşuz. Biz biraz bir tamamlayalım. Yukarıda görüşürüz. Abi Nemere'ye geldik. Ama Nemere bize gelmedi. Valla bayağı basit geldik. Hiçbir şey yapmadılar. Son iki kat şaman ninjalar falan takılıyorlardı. Onların vermesi gerekiyor. Saldım AFK. Takıldık. O lan öldüm. Dur dur vurmayı unuttuk. Bizim olayımız vurmak zaten burada. Ha şuraya çektiler. Direkt kanımızı 20'yi veriyorlar mı hiç bilmiyorum. Onlar o takılsınlar. Çok vurmadı başta sanki. Tabii en sonunda daha bir tek atacak ama ben beceri setimi giyeyim abi. Bizim şu an bence beceri set takmamız çok daha iyi olacak. Biraz yaşam gider. Sıkıntı yok. Çok deli lag var şu an. İstediği kadar gitsin ya. Abi bir haftalık ve o kadar eşya alacağız yani. Şurada 20-30 tane yaşam gitse ne olacak? Zaten 30 tane yaşamım var toplam. Valla şu an rahat ya. Bu kadar basit bir şey miymiş ya? Hayır bu kadar basitse niye yapılmadı bu şu zamana kadar? Ama zehir kanama bir şey verin de agalar. Vallahi kesiyoruz. Dur şimdi son %10 canına geleceğiz. Burada nasıl vuracak? Aha indik. Evet. Evet harika harika. Neyse birileri yaşıyor en azından. Tekleyemiyor diyor. Biz yedik fakat bende o kadar beceri blok var. Ben nasıl öldüm? Sen nasıl ölmedin ya? Abi nasıl ölmeyebiliyorsunuz yani? Ben de şu an 58 beceri blok var. Buz ağzısa elmas var. Mükemmel elmas var kardeş. Oh tek yiyoruz. Kesin oğlum kesin kesiliyor. İşte bu kadar. Hayırlı olsun abi ya. Bu kadar basitmiş bir haftalık beyin almak. Hiçbir şey yapması ya. Burada sandıklar var. Heo. Sonucunun 3'ü. Aa şurada nemere sandığı mı? Herkes kendi nemeresini alıyor mu ya? Bence alıyor olması lazım. Ben alayım tekin de. Burada sura kaskı taslağı masla var. Ne boka yarıyor bilmiyorum da. Alıyorum ya. Herkes kendine düşeni alsın abi. Zaten kimse sandık için girmedi. Sandığı da aradan açalım. Bak şu. Aa değişik nemere sandığı. He buranın özel nemere sandığıydı bu. Bir bok atmayacak bundan da. Şöyle açtım. Kumaş. Hop açılmadı. Abi bir tek açın mı? Neyse.
Bir şeyler aldık. Bir boka yaramıyor herhalde. Ben bunları atıyorum. Arkadaşların eline sağlık. Biz Vayne'imizi alırız artık. Biraz bir kostümlere bakıyordum. Abi şöyle bir şey buldum. 15 ateş 8 saldırı hızı 85 M mi? Bu nasıl piyasada kaldı ya? 85 M'e ben bunu alırım. Bunu helalinden bir 1.5-2 ona satarız ya. İyi para, iyi para. Bir tane de 15 şimşek 8 saldırı hızlı bir başlık alacağım. Aslında bunu arıyordum. Bu tarz bir şey arıyordum. Hani Zodiac'ı biraz daha hızlandıralım. Elimizde nakitimiz var. Bir bana bunu alıyorum. 8 saldırı hızı gayet güzel oldu. Bir tane de 1.5 bana 12 zekalı kalkan alıyorum. Zekaları da fullleyelim. Buradan da hasarımız artsın. Yani çok basit şeyleri halletmek istiyorum aslında. Yani çok fazla masraf yapmayacağız. Zaten bir kere yapıyorsun bunu. 1.5 bana şöyle alıyorum. Bir tane de artı 4 şöyle inci kolye alacağım. Bunu hemen bir artı 6 yapalım. Böyle artı 5. Üstüne hemen bir de artı 6 verir misin? Artı 6 geldi. Güzel. Buna cevherde de ekleyeceğim ama şu an piyasada inci yok. Düşünce eklerim. Bak şu anda ne kadar hasar arttırdık? Normalde STR'miz şöyle simyayı da yakarsam 681'de. Hatta ben şu iki zekalı itemi de takıyordum. Böyle ara ara. 745'ti. Şimdi yeni aldığımız itemleri takalım. 778 yaptı. Yani 33 STR aldık aradan. 33 STR'yi hafife almayın. Çünkü mesela 40 STR'li bir titan 40 won'a satılıyor abi. Öyle düşünün. 40 won'a alıyorsun aslında bir yerden sonra onu. O yüzden bu 33 STR falan bayağı iyi oldu. Abi Nesle Market'i bu arada manumuz, yağma kartlarımız falan, Vayne'imiz düşmüş. Hatta şey geldi. %200 elde etme şansı eldiven mi? Bu eventin değildi lan bu. Bir dakika. Oğlum bu nereden geldi? Bir saniye bakıyorum burada. Nemere, ZÇ, ZÇ değil TS'ydi. Abi premium dükkan, yağma kartı, Manu, Bruce. Lan bu eldiven nereden geldi? 30 günlük eldiven gelmiş buraya. Allah Allah, bu nereden geldi oğlum? Neyse gelsin gelsin abi, ne diyeyim. 30 günlük beleş eldiven geldi. Niye geldi bilmiyorum. GM yardımı. <laughs> Premium dükkanımız falan da bitiyordu. Onları da kullanayım. Çok güzel oldu. Şu beyni biraz saklarız. Lazım olunca bunu kullanırız. Abi bizim beceri bloklu tek eksiğimiz şu anda kask. Kaskı da yapmak istiyorum. Diğer gün Zodiac'ları, yani çarşamba pazar günü dışındaki Zodiac'lar için de son bosslar için biraz işimize yarayacak bu Dragon kask. Şimdi Gaia mağazası için ben bayağı bir Gaia dönüştürdüm. Bayağı dedim 112 tane de yani ejderha kanadı lazım bize. Ejderha kanatları 60 M falan herhalde en son. Biraz pahalı. Dedim ki bu Gaia olarak bunu yaparsak çok daha işimize gelir. Şöyle 5 tane sıfırlamam var. Şurayı bir sıfırlayalım. Ben alt sekmeleri açmıştım önceden. Ticaretçimi falan filan çok. Bana ejderha kanadı ver. Heh, ejderha kanadı geldi. 26 Gaia'ya sadece. Şu bir. Şimdi bir tur daha sıfırladım. O yeşil efsun geldi lan. Tabi 644 Gaia vermem hayatta. Bir daha sıfırladım. Hiçbir şey yok. Hadi oğlum bir kanat. Yok abi hiçbir şey gelmedi. Biz bunu biraz sıfırlayalım. Biraz kanat toplayayım. Abi iki tane birden geldi. İki kere daha sıfırladık. Güzel güzel. Şu aslında var ya, bunları alacaksın satacaksın. Alacaksın satacaksın he. Çok iyi para var.
Abi biz malzemeleri falan ayarladık. Envanter biraz karışık. Kusura bakmayın. Kaska artı 8'e bastık. Böyle %40 şansla Dragon zırhlı başlığı vuracağız. İnşallah tek de geçer. Bunu hep tek tek deneyeceğiz. Çünkü kask maske yanmadığı için hani kanat yapıp deneyeceğiz. Kanat yapıp deneyeceğiz. Böyle olacak. Şöyle abi ilkini vurdum. Başarısız oldu. Biz biraz daha kanat yapalım. Abi bir tur daha deniyoruz. Yine %40'la yaptık kanatları. Haydi oğlum geçmen lazım. Taş yok piyasada. 500K'dan taş çekiyorum ya. Şöyle vurdum. Başarısız oldu. Mükemmel. Biz bir tur daha girelim. Bir daha vuruyoruz. Şöyle artı 8 yine malzemeleri topladık. Dur bu sefer totem yapıyorum. Sohbet satırını kapattım. Öyle vurdum. Bakayım geçti mi şöyle ilk sayfaya baktım. Heh, sonunda geçti abi. Taşta kalmamıştı piyasada. Hayırlı olsun. Şu an şunu piyasa 8 won. Böyle bir saçmalık var mı? Benim buraya yaptığım masraf maksimum 1 won, 1.5 won'dur yani. 6.5 won. Aslında var ya, bunun ticaretine girilir de taş yok ya piyasada. Piyasaya taş çok fazla düşmüyor. Yani BM'den taş da almak istemiyorum. Bir de Gaia'yı ben şu an yayındayım diye bir arkadaşlar verdi sağ olsun. Onlarla hallettim. Yoksa Gaia bulmak da sıkıntı. Şimdi bunu arttırma arttırma falan bir ayar çekelim. Ha ben de kalan iki tane bir efsun vardı. Şunları bir atayım. Bir 15 şimşek gelir mi be? Şöyle ilkini vurdum. 6 şimşek 10 oklardan koruma falan da vardı aslında var ya çok. Aa, oklardan koruma okları savuşturma olarak değişmiş lan. Okları savuşturma şansı olmuş. Mükemmel bir güncelleme. Tam aradığımız eksiklik buydu. Böyle bir daha vurdum. 10 şimşek 6 oklardan korunma. Şimşek de gösteriyor aslında. Ama epim de yok, efsunum da yok. Abi biz biraz yayında efsun attırıyorduk. Hani olayımız şuydu. 15 şimşek gelsin 4 won veriyordum. Biraz atıldı da gelmedi. Bir 4 dedim ben bir şansımı deneyeyim. Şöyle sallıyorum abi. İlkini vurdum. 20 mistik, 20 ork falan çöp. Hop bir daha salladım. 15 şimşek 5 zehirleme tamamdır. Hayırlı olsun abi. 15 şimşek zaten zehirleme eyleme umurumda değil de. Yani tek olayım bu, beni Zodiac'ta beceri blok versin bana yetiyordu. Hayırlı uğurlu olsun abi. Abi bir de bizim zümrüt küpe düzdü. Buna da bir efsun atalım. Ben yine Zodiac'ta kullanıyorum diye çok kasmamıştım. Efsun getirmemiştim. 20 şeytan gelsin kafi. Şöyle attım. 20 mistik, 20 ölümsüz, 10 kılıç falan. Şeytan lazım bize. Vurdum. 3 yarı ork mork falan çöp. Abi küpeyi saldık, biraz bir kaska odaklandık. Şöyle kaska artı 7 yaptık. Çok rahat oldu. Bir artı 8 tek de geçer misin be? Tek de artı 8. Geç uğraştırma hiç. Şöyle vuruyorum. Hayırlı olsun abi. Hayırlı olsun yani Master Up'ın M'sini bile yapmadım. Artı 7 de çok rahat geçirdi. Basit değil lan bu kadar. İyi abi hayırlı olsun. Ya şundan toplam karımız nereden baksanız bir 15 won falan vardır ya. Hiç uğraşmadım. Basitti abi, hayırlı olsun. Bak şu an toplam bütün becerileri takarsam Pet'i de çağırayım. Kaç beceri bloğumuz oluyor bu arada? 66 beceri blok oluyor. Tabi enerji etkiliyor mu bilmiyorum. 5'lik enerji bastım da 66 beceri bloktu bu arada, bayağı iyi ya. Harika oldu. Abi Zümrüt Küpe de bu arada arkadaş tekte 20 şeytan getirdi. 4 won da oraya verdik. Küpe de hazır. Yanında da hiçbir şey gelmiyor. Var bir şey daha gelseymiş de neyse artık. Ayrını görsün abi arkadaşlar. Küpemiz de hazır. Abi bir anda tekrardan bir Zodiac'a geldik. Tekrardan değil aslında, bu videoya ilk defa geldik de. Bu sefer farklı bir Zodiac boss'u var. Zoo portalındayız. Zoo portalını dönmeyi deneyeceğiz. Aslında bir tur denedim biraz önce ama markayla denedim. Bak şimdi ben böyle salak salak hareket ediyorum. Bunu ben yapmıyorum. O yaptırıyor. Şimdi bunun olayı Şu gördüğünüz alan var ya, buna yakalanırsak göte geliyoruz. Köpek yapıyor bizi. Sonra ölüp falan tekrar diriliyoruz ama ölmeme katı olduğu için bu işler biraz daha sıkıntı tabii ki de, hani onu yemememiz lazım. Bunu sadece 6, 15 ve 34. katta görebiliyoruz. Onun dışı bir sıkıntımız olmuyor. Yani 15'te de boss verirse böyle bir bossmuş. Ya ben dedim bunu kesebilir miyim kesemez miyim? Arkadaşlar da çok rahat dönersin dediler. Bir tur bir girdim biraz önce. Marka ile girdim dediğim gibi. Şimdi markasız girmem lazım. Çünkü benim markam yok abi. 2000 markam var sadece ve ben öğrenci adamım. App'im yok, bir şeyim yok. Tamam sponsor var da sponsor app'i bitti. <laughs> Ne yapayım, bitti. Markamız yok abi, sıkıntılıyız şu an. Bakalım markası dönebilecek mi size tabii ki de Zodiac full göstermeyeceğim. Çıkıp çıkamadım en son gösteririm yani 34'te. Bir dönmeye başlayalım bakalım. Abi şimdi geldik en kritik kısma, 29. kata geçiyoruz. Bu portalı şöyle döneceğim. Eğer 29. katta metin verirse bir tane savunma markası basacağım. Saldırı değil, sadece savunma markası basacağım. Vermezse hiçbir şey basmadan geçeceğim. Şöyle gidiyoruz bakalım. İnşallah bir metin ve bir şey versin ya, ne bileyim fark etmiyor. Bir deneyelim hesabı. Patron verdi. Patron aslında burada en sıkıntısı, hani hesabı en anlayamayacağımız kısım. Çünkü patron atacak metinden. Öyle bir şey var. Burada marka basmayacağım. Gerekirse 33'e gideyim yani, yapacak bir şey yok. Yalnız bak çok vuruyorlar. Aşırı vuruyorlar. Benim tılsımımda karanlık yok abi. Öyle bir sıkıntımız var. 10 karanlık var sadece ve hesapları sokmadım. Sıkıntı yok. Zaten üst katta da girebildikleri için bir sıkıntı yok. Böyle 34'e çok rahat bir şekilde gittik. Burada son boss'u tanklamayacağım abi. Aa, hesapları aşağı attı. 3 tanesi aşağı. Abi videoda rezillik. Videoda büyük rezillik. Kayıtlıyım diye hesapları sokmayı unuttum. 3 tanesi aşağı gitti. Topu da ezdi. Aa, illa dedi ki kardeşim sen bir tankla ya dedi. Sen gel beni bir tankla dedi. Şimdi uğraşacağız. Bir de şamanları atmış aşağı. Oo, en sevdiğimden en güzeli gelmiş. Pembe şebnemimiz de yok. Harika harika. Abi bu boss'un şöyle bir sıkıntısı var bir de. Size onu da söyleyeyim. Bu boss'u düz vuruş çok vuruyor. Bak şimdi bak. Düz vuruşu atsın bir. Ne kadar vurduğuna bakın. Skill de şey yemiyoruz. Öyle az yemiyoruz. Bak düz vuruşu vuruşuna baksana. Kaç K kaç K vuruyor. Dur neyse, diğer büyük skill atacak şimdi. Biraz uğraşacağız. Yaşamım da çok fazla yok. Ne yapacağım bilmiyorum. Çıkarız. Her türlü çıkarız da hani böyle kanser edecek ama mesela mutlu eden size bir kısmı da söyleyeyim. Ha, şu skill'den kaçalım. Bu işin mutlu eden kısmı 200 sandıkı 2 won'dan satılıyor abi. Güzel kısmı orası. Ustam düz vuruş kaç vuruyorsun sen şu an? Hep mis mis girdi lan. Aha bizi dolandırıyor şimdi. Abi uğraşacağız budur. Siz de çok fazla kanser etmeyin. Ben burada kanser oluyorum zaten. Ben bununla uğraşayım biraz. Abi ben boss'u iyi bir kıvama getirdim. Şu anda kesilecek durumda. 3 tane top var. 3 tane topu çok rahat kesilir bu. Şimdi ben bunu burada biraz dolandırayım. Zaten bunun olayı full dolandırmak olacak. Böyle döndüreceğim. Çarı bu hesap takılacak böyle. Bu tanklanacak bir boss değil yani. Karanlığım çok az. Ben size karanlığı göstereyim. 19 karanlık direncim var. Şu balığı basınca 29 oluyor.
Böyle kesiyorum yani bunu. Ben şimdi bunu öyle full bu şekilde dolandıracağım. WQ'ya bırakacağım. Sizin başınız dönmesin diye dolandırmıyordum. Dolandırayım, keselim. Abi kestim boss'u, markasız bir şekilde çok rahat dönebiliyormuşuz. Aslında çok rahat değil, hani dönüyormuşuz. Çok rahat değil ama dönüyormuşuz. Şöyle köpeği keseceğim abi. Kestim, bilemedik. Zaten 5 yardım, çok da sıkıntı değil. Sandığı açayım. Sandıktan ne atacak? Kuşak attı. Ben bugün biraz döneyim. Çok aşırı dönmeyeceğim. Ama en azından böyle bir 20-30 lon kasarız bugün. Abi dünya patronu vardı. 14 milyon vurdum ama saat sabah 7 yani. Çok kişi yoktu. Birinci dolmuşum. İlk defa 14 milyon vuran gördüm. Kendim yiyorum. Tabii ki de vurulmuştur da yani. Böyle bir görünce bir fazla oldu. Sandığı da açayım, ne çıkacak? Razador. Hop antika plate. Siyah çelik. Yakut işlemeli. Abi bizim Ninja'nın yayı vardı. Artı 7 olarak duruyordu. Bunu bir tur bir artı 8'e deneyeceğim. Yanarsa uğraşmayacağım. Ninja hakkında da yeni güncellemeler var ama onu ileride göreceksiniz. İnşallah artı 8 yapabiliriz. Demirci vuracağım direkt. Hiç metalle falan uğraşmıyorum. Yalnız bu panel de ne kadar büyük ya. Çok aşırı bir toteme de gerek yok diye düşünüyorum. 8 olursa bizimdir. Olmazsa zaten hiç bizim olmamıştır. Şöyle abi yapıştırıyorum. Evet, hiç bizim olmamış. Artı 6 gül gibi bir Zodiac yayımız oldu. Videoyu da burada noktalayalım o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.